Onlar yaka top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Rakibimiz bunlar mı? İşimiz çok sürmez.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum. Dibine. Sus artık. Görüş sağlıyorum.
Spike yerinde. Orada. A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Abi 107 ya bu işte. Lan ben 100 yiyorum, ölüyorum abi.
Elim gitmiyor ama mecburum. Üzgünüm Sage.
Dolduruyorum.
Ay çok kötü ya.
Kronomi de var.
Kronomi mi? Dayı diyorum ben. Kronomi yok ya. Ekso takılı.
Ben de.
Daha iyi.
İleriyi tarıyorum.
Diyeceğim, Exxon'un kılıcı
Dibine.
Buldum.
Hı hı.
A'da düşman görüldü. Çok oku.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
Yakar!
Neredesin?
105 yedi Sage. Teleportun orada.
Bir düşman kaldı.
Önünde direkt.
Hızlı hızlı. Hah, buldum seni.
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım.
Şu üç amına koyayım 240 yemiş. Nasıl 105?
Can basabiliyor ya.
Peşlerine düşün.
Çift bassana.
Alırım.
İleriyi tarıyorum.
Yürü, ultim hazır.
A'da düşman görüldü. Şok oku. A'da biri var.
Oğlum hep aynı taktiği yapıyoruz, hiç de şey yapmıyorlar. Çakmıyorlar.
Otur.
Bir düşman kaldı.
Burada burada burada.
Ay.
Karşımızda kimse kalmadı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ne lazımsa alın.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Silah burada. Silah burada.
Dolduruyorum.
Yerden alsana bir tanesini ya. Paran gitti bari.
Ne yapıyorlarsa aynen devam etsinler.
Yük kalmadı.
Drone gönderiliyor. Düşman işareti. Şok oku. A'da düşman görüldü.
Oğlum burayı ısrarla neden boş bırakıyorlar?
Dolduruyorum.
Yiyecekler bak şimdi izle.
B'de düşman görüldü. B'de düşman var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Böyle inersin.
B'de düşman görüldü. Aferin sana.
Vuramadı.
Bir düşman kaldı.
40.
Hadi biraz hareket. Bye bye Sage.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Abi çok zevkliymiş ya. Hadi devam.
Git oradan da öl.
Tamamdır.
Çabalarını izlemek eğlenceli.
Tamam boş ver.
Bir. Çok oku. Görüş sağlıyorum.
A'da düşman var.
Hop. Aa yemedi.
Gözlere dikkat.
Beni salak mı lan bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ayak uydurun gençler.
Aa aynı.
Çok farklı.
Şurası. Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Dibine.
Bay bay.
Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı.